Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda koronavirüse yakalanmış ünlüleri derledim. Umarım en kısa sürede iyileşirler. Bir film çekimi için Avustralya'da olan Tom Hanks ve eşi Rita Wilson virüs testinin pozitif çıktığını sosyal medya hesaplarından duyurdu. NBA oyuncusu Rudy Gobert'a yapılan koronavirüs testi pozitif çıktı. Avrupa Birliği Parlamentosu Başkanı David Sassoli'nin koronavirüsü nedeniyle Brüksel'deki evinde karantinaya alındığı açıklandı. Juventus futbolcusu Daniele Rugani koronavirüse yakalandı. İspanya'da Eşitlik Bakanı Irene Montero'nun koronavirüs testi pozitif çıktı. Fars Haber Ajansı, İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani'nin birinci yardımcısı İshak Cihangiri'nin koronavirüse yakalandığını duyurdu. Gürcistan Çevre Koruma ve Tarım Bakan Yardımcısı Yuri Nozadze'nin koronavirüse yakalandığı açıklandı. Olympiakos Başkanı Evangelos Marinakis koronavirüse yakalandığını açıkladı. Polonya Genelkurmay Başkanı Korgeneral Jarosław Mika koronavirüse yakalandı. İngiltere Sağlık Bakan Yardımcısı Nadine Dorries de koronavirüse yakalandığını açıkladı. İtalya Kara Kuvvetleri Komutanı General Salvatore Farina da koronavirüse yakalandığını açıkladı. Norveç Savunma Bakanı Frank Bakke-Jensen koronavirüs belirtilerinin bulunduğunu fark edince kendisini karantina altına aldı. Fransa Kültür Bakanı Franck Riester koronavirüsü testi pozitif çıktı. Kanada Başbakanlık Ofisi'nden yapılan açıklamada Kanada Başbakanı Justin Trudeau'nun eşi Sophia Gregory Trudeau'nun koronavirüs testinin pozitif çıktığı belirtildi. Başbakan Justin Trudeau'nun da önlem amaçlı 10 gün karantinada kalacağı belirtildi. Umarım virüsün tedavisi en kısa sürede bulunur ve virüse yakalananlar sağlıklarına kavuşur. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.